Efeciğim, duyduğuma göre buraya yeni bir okul yaptırıyormuşsun. Herhalde artık bizi beğenmiyorsun.
Ya Mustafa öğretmenim, beğenmiyorum demek değil de yani artık bu okul eskidi. Bu okulda kaç yıldır okuyoruz. Yeni bir okul olsa, güzel güzel şık şıkırdım, yeni aletler, akıllı tablet falan olsa fena olmaz mı Mustafa öğretmenim?
Aa, yani bizi satmıyorsun öyle mi?
Yani öyle gibi gibi.
Yoksa satıyor musun?
Ya Mustafa öğretmenim, satmıyorum ya, Allah Allah. Ya arkadaşlar, Mustafa öğretmenin bana yaptığı şeyi duyuyor musunuz? Ben satmıyorum diyorum, o satıyor musun diyor. Ya ben kimi satmış? <laughs> Arkadaşlar Mustafa öğretmen biraz kıskandı sanırım yeni okulumuzu. Yeni okulumuz da yapılıyor. Hala bitiremediler arkadaşlar ya. Aşırı sinirlendim müteahhitlere. Parasının yarısını verdik. Neyse ki diğer yarısını vermedim. Eğer geç bitirirlerse eksik vereceğim. Neyse, yapacak bir şey yok şu anlık. Gidelim arkadaşlar şöyle. Bugün belediye başkanımız bizi yanınıza çağırmış. Benimle bir şey konuşmak için. Yani bakalım ne konuşacak. Arkadaşlar sizce ne konuşacak belediye başkanı benimle? Aşırı merak ediyorum. Hadi bakalım. Woohoo! Evet. Aa, başkan değişmiş mi? Bu nasıl? Steve gelmiş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Başkan nerede peki?
Yeni başkan benim. Yani ben onun kayınçosuyum. O benim kayınçom yani. Beni birkaç günlüğüne başkan yapmak istedi.
Allah Allah! Bak sen şu Allah'ın işine. Nasıl olacakmışsın o başkanı sen?
Valla ben de pek fikirli değilim bu konu hakkında ama yaparız diye düşündüm Efeciğim. Seninle el ele verdikten sonra bizim yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Ya Allah'ım yarabbim. Stajyer başkanım. Yani şehre stajyer başkanı devredemeyiz. Olmaz. Bu şehre gerçek başkan lazım. Neyse, bir şey diyeceğim. Şimdi senin niye büyüsün? Sen niye Steve'sin?
Ben Minecraft'ın Osmanlı torunundan gelen bir çocuk olduğum için, Minecraft'ın da Osmanlı torunundaki çocuklar Steve'e benzediği için ben Steve'im.
Allah Allah. Bak sen şu işe. Neyse başkanım, benim numaram bu. Ya ararsınız beni, sormak istediğiniz bir şey varsa sorarsanız. Hadi görüşürüz stajyer başkan. Arkadaşlar ya, şehre stajyer başkan gelmiş. Şaka mı bu ya? Gerçekten problemleri var bu stajyer başkanımızın ya. Allah Allah. Ya arkadaşlar, koskoca Style şehrine stajyer başkan mı gelirmiş? Ay ay lan araba gelmiş benim tamirci. Mesela Hakan amca, yani doktorum.
Efeciğim nasılsın?
İyiyim iyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Yeni bir makine almışım ha. <laughs>
Oo arkadaşlar, benim eski arabamdan almış. Baksanıza. Hayırlı olsun. Neyi vardı bu aracın?
Ya Efeciğim, bu arabayı ben biraz hızlandırmak istiyorum. Şimdi bu araba zaten güçlü hızlı bir araba ama ben daha hızlı olsun istiyorum yani bunu.
Tabi yaparız yani Hakan amca. Yani doktorum. Bu iş bizde yani, sen rahat ol. Ama biraz pahalı.
Ya bu arabayı alan pahalılığını düşünmez yeğen. <laughs> Ulan var ya, bu arabayı sevdim ha. Nasıl yanlıyorum virajlarda biliyor musun?
Allah Allah. Yani yanlamak kötü bir şey doktor bey. Neyse. Şimdilik bir şey demiyorum yani. Ben şu arabayla ilgileneyim. Arkadaş bakalım motoru gayet güzel bir motor. Şöyle şurayı açalım. Arkadaşlar şimdi yani motorun güçlenmesi için bazı şeylere ihtiyaç var. Bakın arkadaşlar burası motorun şeyi. Ben şöyle arkadaşlar şurada. <coughs> Arkadaşlar. Aa, doktor bey ölüyorum. Doktor bey.
Efe iyi misin Efe?
Kandırdım. Nasıl yani sonunda gözümün sözlerle. Arkadaşlar harbiden yalnız öksürdüm de kötü oldum ha, gözlerimden yaş geldi yani.
Efe sen beni ne kandırıyorsun evladım? Allah Allah, bizim de bir duygularımız var. Bizim de bir duygularımız var yani. Anlatabiliyor muyum?
Tamam tamam ya doktor bey, bir şey demiyorum ya. Arkadaşlar şurada hemen şöyle tak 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 tak. Hop tamamdır. Şurada hemen bilgisayardan bir sanırım ha. 3 4 5 6 tamamdır. Motoru takıyorum. Doktor bey arabayla teste çıkıyorum. Hayır hayır hayır. Abo. Arkadaşlar biz bu saatten sonra bittik. Bak neler oluyor tarihine, seni vermişler benim gibine. Heh. Aa, ne haber bu doktor bey?
Efe?
Doktor bey?
Efe?
Doktor bey?
Efe?
Doktor bey?
Oğlum, sen benim arabamla az evvel denize mi uçtun?
Yo öyle bir şey olmadı, araba burada duruyor ya. Ben arabayı tam yapamamışım, yapacağım işte. Hani biraz işleri vardı arabanın.
Efe, ben arabayı taksitlenmiştim. Lan!
Tamamdır, sakin olun, ben size güzel bir araba yapacağımı söz veriyorum yani. Arabanın bir şey yok zaten, biraz su kaçırmış olabilir sadece yani. Motoru çektik bir hiçbir şey yok. Tamamdır, ben o motoru halledeceğim. Şöyle şurada sandıkta dursun motorumuz. Motor halloldu yani, birkaç haftaya biter yani araba.
Lan! Ben bu arabayı sürecektim.
Ya tamam doktor bey, sakin olun. Sakin olun. Bu durumlar için bizim müşterimize verdiğimiz güzel bir arabamız var.
Vallahi mi?
Tabii canım, hemen getiriyorum. Arkadaşlar hemen şuradan doktor bey bir araba çözmemiz lazım. Bir dakika. Abo.
Arkadaşlar şöyle hop, bir dakika, bu da ne kadar geri geç dönüyor ya, Allah Allah. Evet. <laughs> Allah, doktor bey hasta oldum sanırım, grip olmuşum.
Oğlum bu ne?
Araba.
Lan ben sana 2024 model yarış arabası BMW M4 Competition veriyorum. Sen bana Toyota Hilux veriyorsun lan.
Bakın. Lütfen Toyota'yı acizlemeyin. Toyota gerçekten süper bir arabadır. Bu arabaya binin, gidin.
Merhaba.
Aa, merhaba, siz de kimdiniz?
Ben Fatih Müdür'ün kızıyım.
Oo arkadaşlar, Fatih Müdür'ün yani benim yaşıtımda kızım varmış. Merhaba, ben de Efe yani. Ben de bu şehrin sahibiyim ve style savaşçısıyım.
Ben de senin hayranınım Efe yani.
Vay be arkadaşlar, Fatih Müdür'ün kızı benim hayranım çıktı. Ben artık var ya ölsem de gam yemem be. Var arkadaşlar, şu an bayağı havalandım yani. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Ben yurt dışında yaşıyordum, okuyordum yani daha doğrusu. Babamın yanına gelmeye taşınmaya karar verdim.
Çok iyi bir fikir yani bu. Çok iyi yapmışsın taşınarak. Benim şu an biraz işlerim var da sonra sana istersen şehri falan gezdirebilirim.
Olur vallahi çok süper olur. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar Fatih Müdür'ün kızını gördünüz mü? Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar benim bir şekilde yani Fatih Müdür'ün evine girip onların arasındaki diyalogları gerçekten onun kızı olduğunu öğrenmem lazım. Bence Fatih Müdür'ün böyle bir kızı yok yani çünkü. Ben öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar Fatih Müdür orada kızıyla konuşuyor yani. Benim onların yanına gidip onları dinlemem lazım. Neyse arkadaşlar durun. Ben şimdi bir şekilde bunların yanına gidip onları dinleyeceğim. Şuradan şöyle hızlı hızlı kaçalım. Hatta uçalım arkadaşlar. Hop. Tamam. Görünmedik arkadaşlar. Fatih Müdür şu an kızıyla konuşuyor. Telefona bağladığım cihazla onları dinleyebilirim sanırım. Ama biraz daha yakınlaşmam lazım sanırım. Üzerine çıksam bakalım. Arkadaşlar şöyle yapsam. Allah arkadaşlar Fatih Müdür sanırım beni gördü. Umarım görmemiştir, umarım görmemiştir. Görünmezlik iksiri içip içeri girmem lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, hop görünmez olduk. Allah tacı çıkart, tacı çıkart. Arkadaşlar şu an beni istese de Fatih Müdürümüz göremez yani. Çünkü artık ben görünmezim. Bakalım. Evet, herhangi bir problem yok. Dinleyelim bakalım.
Evet kızım, sen ne yapıyorsun?
İyiyim babacım. Ne yapayım yani? Böyleydi. İşte geldim artık şehre. Ama Efe'ye gerçek kızın olduğunu söyledim.
Tamam tamam, sorun yok. Sakın şey olduğumu yani benim üvey kızım olduğunu bilmesinler.
Tamam babacım tamam.
Arkadaşlar duyuyor musunuz? Kız Fatih Müdür'ün üvey kızıymış. Olaya bakın. Aman ya Rabbim. Ama niye bizden gizliyor ki böyle arkadaşlar? Ben anlamadım yani bu olayı. Allah Allah. Neyse yapacak bir şey yok. Neyse Berke ailesi. Yani ben anlamadım bu durumu ama ben yani siz anladıysanız yorumlara yazın. Fatih Müdür'ün üvey kızıymış yani o kız. Fatih Müdür'ün demek ki farklı bir eşi de var. Bize yani karım öldü demişti. Allah Allah. Vallahi sütü değiştik Efe Berke ailesi. Lan ya nasıl olacak ki bu iş? Ben çok meraklandım arkadaşlar. Ortada bazı gizlenen şeyler var ve Efe Dedektif bunu her zaman çözer. Şu tacımızı takalım arkadaşlar. Vallahi çok çirkin durduk ha, tamamdır. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sağ sola çıkan ve izlemeyi unutmayın. Ortadan kabul etmeyin. Sağ sola çıkan videoları tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum alem. Hepinizi de bir ve bay bay.